Gençler selamünaleyküm. 6. sınıflar Arapça dersi 1. dönem 1. yazılı hazırlık videomuza hoş geldiniz. Sizler için faydası olabileceğini düşündüğüm birkaç açıklama yaptıktan sonra hızlı bir şekilde soruları çözmeye başlayacağım. Şunu unutma, kanalda Arapça ders kitabının konu anlatım videolarını bulabilirsin. Nasıl bulacaksın bunları? Kanal tanıtım videomu izleyerek nasıl ulaşabileceğini öğrenebilirsin. Aynı zamanda daha önceki yıllarda yapmış olduğum 3-4 tane daha Arapça 6. sınıflar 1. dönem 1. yazılı hazırlık videom kanalda var. Onları da yine 6. sınıflar Arapça yazılı soruları oynatma listemden toplu halde ulaşabilir. Hatta Kur'an gibi temel din bilgileri, Hz. Muhammed'in hayatı veya işte din kültürü veya İngilizce gibi diğer birçok dersine ait yine 6. sınıf 1. dönem 1. yazılı hazırlık videomu kanalda bulabilirsin. Kanala abone olur, arkadaşlarına paylaşırsan sevinirim. Aynı zamanda şu sağ üst köşedeki i butonuna da hem 6. sınıf Arapça ders kitabının hem de yazılı sorularının toplu halde oynatma listesine eklemeye çalışacağım. Ve aynı zamanda videonun en sonunda bittikten sonra da onları görebileceksin. Hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Unutma, bu bir yazılı hazırlık videosu. Benzeri çıkabilir, aynısı çıkabilir. Ama önemli olan hiçbir şey çıkmasa da senin burada kendini denemen, test etmen, bilmediğin şeyleri öğrenmen olacaktır. Sorularda farklı şeyleri de anlatmaya gayret göstereceğim. Şimdi birinci sorumuz bize diyor ki aşağıdaki zamirleri biliyorsun isimlerin yerine geçen şeylerdi Türkçe'de. Kelimelerden uygun olanlarla ne yap? Eşleştir diyor. Şimdi bakalım. Hızlı bir şekilde şöyle yapalım hatta. Birinci örneğimizde hiye zamiri verilmiş. Hiye ne demekti? Kızlar için Arapçada o demekti. Şimdi kızlar için ise ben Recep'i mi seçeceğim yoksa burada örnekte de seçtiği gibi Yasemin'i mi seçeceğim? Tabii ki Yasemin'i seçeceğim. Peki bu hiye değil de hüve olsaydı, hüve ne demekti? Erkekler için o demekti. Soruların dışında da sana bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Hüve yazsaydı burada bu sefer Recep'i seçmem gerekecek idi. İkinci yere geçtim. Şimdi hazihi demiş. Haza ve hazihi, bakın ikisi de haza bu. Hazihi de bu demek. İkisinin anlamı da bu. Peki hazihi kimin için kullanılıyor? Tabii ki müennesler, yani bayan kelimeler, kadın kelimeler için bu derken biz hazihi'yi kullanıyoruz Arapçada. O zaman ben Fatih kelimesini mi seçeceğim? Hazihi Fatih mi diyeceğim? Hazihi Hatice mi diyeceğim? Tabii ki Hazihi Hatice. Neden? Çünkü az önce söylemiştim. Hazihi ve haza ikisi de bu anlamında. Fakat kadınlar için bu derken ben hazihi'yi kullanıyorum. Erkekler için bu derken haza'yı kullanıyorum. Peki üçüncü sorumuzda o zaman ben talip mi işaretleyeceğim? Talibetun mu işaretleyeceğim? Talibetun kız öğrenci demek. Talibun erkek öğrenci demek ise ben burada da o zaman talibun kelimesini işaretlemem gerekiyor.
Yani şuraya bir tik atacağız. Geldim. Yukarıda anlatmıştım, hatta çizmiştim. Hüve ne demekti? Erkekler için o demekti. O zaman ben burada hüve muallimun mu, hüve muallimetun mu demem gerekiyor. Tabii ki benim muallimetun bayan öğretmen demek. Çünkü neden? Sondaki kapalı T'den biliyorum. Neyi seçmem lazım o zaman? Ha, hüve muallimun, yani o bir erkek öğretmendir demem gerekiyor. Bu defa yine hüve bakın verilmiş. Hüve verildiğine göre ben Ali kelimesini mi seçeceğim, Aişe'yi mi seçeceğim? Tabii ki senin de tahmin ettiğin gibi hüve Aliyyun, o Ali'dir diyeceğim. Çünkü bunu yukarıda çok kullandık. Şimdi haza ve hazi'yi anlatmıştık. Haza da bu demekti, hazihi de bu demekti. Fakat haza erkekleri, yani müzekkerleri, yani eril kelimeleri tanımlarken, bu derken kullanıyorduk. Sadikun erkek arkadaş demek, sadikatun kız arkadaş demek. O zaman ben burada haza, sadikun kelimesini seçmem gerekiyor. Eğer burada haza yerine hazihi olsaydı bu sefer sadikatun yani kız arkadaş kelimesini seçmem gerekecek idi. Birinci soruyu bitirdikten sonra hızlı bir şekilde ikinci sorumuzla videomuza devam edersek ikinci sorumuz bize diyor ki aşağıdaki kelimeleri uygun resimlerle rakamları kullanarak eşleştir. Şimdi bakalım. Hemen medresetün kelimemizle başlayalım. Bakalım medresetün ne demekti? Okul demekti. Medresetün kelimesini veren neresi? Şöyle biraz bunu kalın halde getirelim. Bakın okul kelimesi 9 numaralı kelimemiz. O zaman ben bu 9'u nereye yazıyorum? Medresetün kelimesinin şurasına yazıyorum. Yani 9'da burayı eşleştirmiş oluyorum. Saatun ne demek? Saatun saat demek. O zaman burada saat nerede? 4 numaralı gördüğümüz gibi buraya da 4 yazıyorum. Hatem ne demek? Hatem yüzük anlamında. Resime baktığımda 1 numara yüzük burada gözüküyor. Alem ne demek? Bayrak. 8 numaramızda da bayrak gözüktüğü için bunu da buraya yerleştiriyorum. Derracetun, derracetun bisiklet, bisiklet anlamında bir kelimemiz. O zaman 3 numaramda resimde burada yerleştirdim. Eşleştirdim. Müsteşfa hastane demek. Resimde hangisi hastane? Şöyle bir bakıyorum. Galiba 7 numara. Zaten anlamları da verilmiş. Gördüğün gibi 7 numarayı da buraya yerleştirdim. Mindadatun ne demek? Mindada Mindada burada hangisini seçeceğiz bir bakalım. Misket olmaz. Masa olabilir. Mindadatun masa olur. Ama bir kalsın. Emin olalım. Hatif telefon. Hatif aslında burada cep telefonu anlamında ama burada ev telefonu olarak gösterilmiş. 10 numarayı buraya yerleştirdim. Şimdi şaşat ekran demek. 6'yı da buraya yerleştirdim. Dabule misket anlamında. Bakalım misket nerede? 5 numarada misketlerimiz var. Geriye sadece gördüğümüz gibi masa kaldı. Masayı da mindadatun kelimesiyle ne yaptık? Buraya yerleştirmiş olduk. Burada da senin kelime hazinen, derste, kitabında var olan kelimelerin ölçümü yapılmış oldu. Geldik 3 numaramıza. 3 numaralı sorumuz diyor ki aşağıdaki verilen kutucuklardaki zamirlerle fiilleri örnekteki olduğu gibi ne yapın? Eşleştirin diyor. Şimdi burada fiil çekimi var. Mazi fiil çekimine örnek var. Bunların fiil çekimini kanalda Oz Akademi mazi fiil çekimi yazarsan YouTube'a veya kanalımdaki gramer oynatma listelerine ulaşırsan oradan anlayabilirsin. Sana sadece şöyle söyleyelim. Fiillerin sonuna Arapçada mazi fiil için çeşitli ekler geliyor. Ene için fiilin sonuna tü eki eklenmesi gerekiyor. Burada gördüğün gibi ene ben demek. Laibtu oynadım anlamında. Şimdi taibe yorgun olmak demek. Sonunda cezimli bir t eklenmiş gördüğün gibi. Ekele yemek anlamında, ekelte yedin anlamında sonuna bakın t eklenmiş. Bunun sonuna haraca çıkmak demek, t eklenmiş. Rakeda'ya herhangi bir şey eklenmemiş. Arapçada fiilin en saf hali mazi fiillerde hüve için çekimdir. Yani o erkek. O erkekte herhangi bir ek olmaz. Hemen buraya ek olmadığı için rakeda'yı hüve ile eşleştirdim. Hüve o demek ve fiilin en saf hali, ek almamış hali mazi fiilde hüve için yazılır. Peki devam ediyoruz. Ente ne demek Arapça? Sen demek. Bakın ekele, ekel, t. Burada sana şöyle tüyo verebilirim. Ente erkek için sen demek. Ente'nin sonundaki şu t mazi fiilin sonuna t olarak eklenmiş. Sen yedin bak. Ekelte sen yedin. Peki enti ne demek? Kızlar için sen demek. Bak dikkat et. Bunun sonundaki t de nereye eklenmiş? Haraç ti. Sen çıktın. Gördüğün gibi. En son ne kaldı? Hiye kaldı. Hiye'ye ne kaldı? Taibet. O yoruldu.
Bu şekilde bu kafan karıştırabilir fakat dediğim gibi mazi fiilin çekimini buradan bu şekilde öğrenebilirsin. Hatta burada da kutucukları yerleştirmemiz istenmiş. Kutucukları artık sen yerleştirirsin ama şöyle yapalım. Mesela bakın burada laibetle 3 numara eşleştirilmiş. Doğru. Peki bununla neyi eşleştirdik? Biz 1 numarayı eşleştirdik. Sonrakiyle neyi eşleştirdik? 2 numaralı. Sonrakiyle 5 numara. En sonunda zaten 4 numara kaldı. Bu şekilde de bunu yapmış oldun. 4'te diyor ki aşağıdaki örnekteki gibi boşluğa gelecek olan uygun kelimeyi yuvarlak içine alınız diyor. Burada ne yapılmaya çalışıyor? Şöyle bakalım. Hel mımi demek. İnde var, ke sende. Yani senin var mı? Nazara gözlüğün var mı? Neam diyor. İndi benim var. İsneta aşreta nazaraten. Yani 12 tane gözlüğüm var diyor. Dikkat et, burada 12 sayısında hem sayılan nesne müennes olmuş hem de nazaratın kelimesi müennes gelmiş. Yani sayan, sayılan ve rakam müenneslik, müzekkerlik açısından, yani erillik, dişilik açısından birbiriyle uyumlu olması istenmiş kural olarak. Parantez içerisinde isne aşara getirilmiş ve isnete aşrata getirilmiş. Gördüğün gibi burada seçilen isnete aşrata 11 ve 12. rakamlarda sayı ve sayılan müenneslik ve müzekkerlik açısından birbiriyle uyumlu olmak zorunda. Şimdi geldik. Hele indeke hatem. Hatem kelimesi yüzük demek. Ve gördüğün gibi eril bir kelime. Yüzüğün var mı demiş. Bak, yüzüğün var mı? Neam. Evet. İndi benim var. Hatemen müzekker olduğuna göre hangisini seçeceğim? Ehade aşara hatemen. Yani 11 tane yüzüğüm var diyeceğiz. İkinci sorumuz hele indeke küratun, yani topun var mı? Futbol topun var mı? Neam indi küratun. Bakın müennes kelime sondaki kapalı t'den anlıyorum. O zaman ne diyeceğim ben? İsnete aşrate küraten, yani 12 tane topum var diyeceğim. Üçüncü sorumuz hele indeke mimhat, senin silgin var mı? Bakın müennes bir kelime. Naam, evet, indi benim var. Mimhat. Mimhat dediğime göre, müennes kelime dediğime göre ehade aşıra mı diyeceğim? İhde aşıra mı? Tabii ki burada ihde aşrate mimhaten, yani 11 tane silgim var demiş olacağım. Dördüncü sorumuz hele indeki kitabın var mı? Naam, indi benim var kitaben. Kitap kelimemiz müzekker olduğuna göre isne aşratem diyeceğiz. İsnete aşretem diyeceğiz. Tabii ki isne aşara, yani benim 12 tane kitabım var diye ekleyeceğiz. Burada dikkat edeceğin şey 11 ve 12 rakamları da Arapçada sayılan ve rakam müenneslik, müzekkerlik açısından birbiriyle nasıl gelecek? Uyumlu gelecek diyebiliriz. Şimdi gelelim 5. sorumuza. Diyor ki aşağıdaki gelen çoktan seçmeli soruları cevaplandır. Her biri 5'er puandan 20 puan olarak gözüküyor. Şimdi birinci sorumuz diyor ki görseli anlatan ifade hangisidir? Görsele baktığımız zaman görselde bir çocuk kantinde bir şeyler alıyor kantinciden. Maksif ne demek? Kantin demek. Direkt hemen bulduk. Salet ne demek? Salet, salon, safun, sınıf, muhteberde laboratuvar demek. Bunları da öğrenmiş olduk. Gelelim 2 numaralı sorumuza. 2 numaralı soru diyor ki görseli anlatan ifade hangisidir? Görselde gördüğün gibi elbiseler anlatılmış. İşte gömlek, kazak, pantolon gibi. Peki melabis ne demek? Elbiseler demek. A şıkkımız doğru şıkkımız o zaman. Müsteşfa ne demek? Hastane. Nacih başarılı. Fellacetünde buzdolabı anlamında kullanılan bir kelime. Üçüncü sorumuza bakarsak üçüncü sorumuz bize diyor ki benim iki kitabım var cümlesinin Arapça karşılığı nedir? Şimdi var kelimesi inde demek. İndeke senin var. Bu olmaz o zaman. Ene inde bu da olmaz. İnde ene bu da olmaz. İndi diyeceksin. Bakın buradaki benim anlamı var. Kitaban iki kitap. İsnan yine iki. İki tane kitabım var. O zaman doğru cevabımız Bursa şıkkımız diyebilirsin. Son sorumuza geldiğimiz zaman 4 diyor ki rakamının yazılı ifadesi hangisidir? Bu rakam neydi? 6 ifade ediyordu. O zaman 6 ne demekti? Şöyle hatta Arapça rakamları da şöyle bir yazalım. Şu 1, şu 2, 2 tane kırtış olan 3, bu da 4, 5, tersi 6 soruda olan 7, ters ve 8, 9, bir tane çizgi yanına da nokta 10. Şimdi peki şöyle yapalım. 1 ne demekti? Vahid, 2 isna, 3 selase, 4 erbaa, 5 hamse, 6 sitte. Hangi şıkta? Gördüğümüz gibi D şıkkında. Devam edelim. 7 ne? Seb'a, 8 semaniye, 9 tis'a, 10 aşara. Arapça rakamları da hızlı bir şekilde saymış olduk. Bu şekilde yazılı hazırlık videomuzu tamamlamış olduk. Tekrar etmem gerekirse kanalda Arapça 6. sınıf ders kitabının tamamı konu anlatımını bulabilirsin. Yine hem Milli Eğitim hem de özel bir yayın evi vardı ama ismini tam hatırlayamadım şu anda onun. Aynı zamanda geçmiş yıllarda atmış olduğum Arapça 1. dönem 1. yazılı hazırlık videoları da bulabilirsin. Hatta şu anda 1. dönem 2. 2. dönem 1. 2. dönem 2. yazılı hazırlık videoları da var. Onlardan da zaman gelince faydalanabilirsin.
Bunun için tabii kanala abone olur, kanal tanıtım videomu izleyip videoları nasıl bulabileceğini öğrenirsen sana faydası dokunacaktır. Aynı zamanda bunun dışında Kur'an, din kültürü, temel dini bilgiler, Hz. Muhammed'in hayatı, İngilizce, matematik gibi daha önce atmış olduğum videolarda zannedersem var. Bunlara 6. sınıflar yazılı soruları oynatma listelerimden rahatlıkla toplu halde ulaşabilirsin. Kendine iyi bak. Derslerinde, yazılılarında başarılar. Selamette kal.